Muah.
Eyvallah. Bir araba bulun da gidelim hadi.
Aman aman.
Amına koydum.
Abi.
何？お前はもう死んでいる。
Nasıl kankam, aldın mı kaydı?
Memur bey.
Buyurun, ne vardı?
Memur bey, bu yanımdaki yavşak inmiyor araçtan ya.
Memur bey, bu araba benim, artı bu şeymiş, Jilet Fadıl'mış. Bunu bir şey yapmamız lazım, öpmemiz lazım.
Yalan söylüyor.
Job mop getirin bir dövelim ya şunu.
Dur bakayım. Bir bakalım, bir bakalım. Araç bak, araç kimmiş bakalım. Gel buraya gel.
Bakma bakma.
Ananı sikeyim.
Aa, vurma izi geldi abi, dur. Abi dur. Abi dur.
Yemin et.
Abi geldi geldi, bu son sıranda abi dur.
<laughs> Ananı sikeyim kaç.
Sıkacak şimdi abi. Dur şurada. <laughs> Abi.
<laughs> Oğlum adam sıkacak diye dur diyorsun. Mal mısın amına koyayım, kaçacağız.
Nereye kaçacağız abi? Abi abi yakala. Aa! Abi yakala şunu, yakala şunu.
Adam öldü amına koyayım.
Adam atıyor yavaş. O. Ananı sikeyim. Aa.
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 Aa. Aa.
Aa. Aa gidiyor. Gidiyor. Gidiyor abi, yakala yakala abi şunu yakala. Bak abi arkadan vur, uçar bu. Vur.
Arkadan vuramam oğlum, öyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok.
Of, o kadar temiz attın ki.
Dur.
Oy.
Dur. Son yere. Dur.
Dur lan yere. Sen ne diyorsun? Al şerefsiz sen. Benim nasıl adamı
Dur.
Oh memur vuruyor bak.
ne yapıyor?
Oh.
Abi.
Vuruyor.
Aa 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 aa.
Oh. Vurma.
Aa, araba benim lan.
Şikayetçiyim ya. Aa. Aa.
Ellerini kaldır. Dur öyle.
Araba benim, araba benim.
Dur öyle. Tamam dur.
Tamam. Lan kaçıyor, kaçıyor. Lan ne yapıyor? Araba benim diyorum, araba. La oğlum salla, araba benim. <laughs> Orada.
Ben Fadıl değilim. Fadıl kim ya?
<laughs>
Aa. Dedim be.
Araba benim benim. Sen şerefsiz ve fadılsın.
Tam sen kendin demedin mi arabayı sür diye?
Şimdi bekleyin burada. Aracın kimin olduğuna bakacağım. Tamam.
Hayır. Çaldı bu benim arabam ya. Dedi bilmezsen dedi. Lan.
Yalan söylüyor kendisi dedi.
Şuna bagaj.
John.
Lan geliyor geliyor. <laughs> Abi yakala. Aa. Arabayı çalmam lazım. Aha.
<laughs> Tamam lazım diyor.
<laughs> Abi.
Memur ne yapıyor bu ya?
Abi abi tamam indim.
Lan oğlum onu yapma.
İniyorum iniyorum. Aa inemiyorum.
Onu yapma, onu yapma.
İnemiyorum lan. İnemiyorum. Vallahi inemiyorum. Yemin ederim Allah Kur'an nimet evliya çarpsın. Abi inemiyorum.
Reis inemiyorum bir. Heh. Eyvallah. Abi bu jilet burada ya, bak jilet buraya gelmiş.
Dur. Dur.
Ha?
Dursana.
Abi bindi arabaya gidiyor, bindi arabaya. Bekliyorum.
İn arabadan.
Abi vallahi inemiyorum. Yemin ederim yine.
User in your channel timed out.
Aa!
Tamam böyle iniyorsun işte.
Böyle iniliyormuş.
Tamam sen burada bekle. Tamam araç sana ait.
Kelepçe mi çözün lan?
Hayır.
Evet.
Lan mı?
Abi aa!
Memur Bey bakın kendisi dedi bana arabayı sür diye.
Sen şimdi araç çalmaktan, tamam mı?
Araç çalma değil bakın.
Prosedür ihtarına uymamaktan, polise hakaretten ceza uygulanacak sana.
Ve jilet Fadıl olmaktan.
Sen de benim yanıma bin. Gel bakayım kelepçeni sökeyim senin.
Ben polise hakaret etmedim ki.
Abi arabamı çalar benim buradan.
Aracını çekeceğim sana. Oraya. Çekicileri çağıracağım.
Tamam abi. Tamam.
Gel buraya, buraya gel.
Tamam geliyorum. Bir tur attım. Vallahi bir tur attım. Aa.
Bir turuna başlatma lan.
<laughs> Abi tamam. Ah ah aç tamam. Eyvallah reis.
Gel şimdi. Bin ön koltuğa.
Tamam biniyorum. Tamam kesinlikle bineceğim.
Oğlum suçlu değil, suçlu olmadığını anlıyorum. Sen kaçıyorsun.
Gaza geldim abi. Tamam bindim abi.
Lan oğlum ona değil.
<laughs> Oğlum sen salak.
Abi. Benim biraz beyin tersten çalışıyor abi, kısa kalma ya.
Atla ön koltuğa bak vallahi işlem yapacağım.
Ben bununla gelsem.
Gel gel sen de karakola gel.
Tamam boku çıktı. Aa! Ne oluyor lan?
Boku çıktı de.
Silahım bile yok benim yani.
Nereye yalan lan? Oğlum bak biraz aklını kullan. Ben şimdi yalan söylesem sence ben buradan bak böyle gidip kaçmaz mıydım? Allah kaç kaç kaç.
<laughs>
Abi şaka yaptım. <laughs> Vallahi şakaydı. Tamam şakaydı. Ya arabanın sahibi benim. Ben niye tutuklanıyorum ya?
Oo. Zorluk çıkarma memur beye.
Abi ben giremiyorum ya.
Luis. Zorluk çıkarma oğlum. Memur bey kelepçeyi açabileceğim mi içerideyken?
Gelin buraya. Yaklaş.
Eyvallah şöyle. Eyvallah Allah razı olsun. Memurlarımızı seviyoruz ya.
Bekleyin burada.
Teşekkürler memurlar.
Nereye gitti bu adam?
Yaşa LSPD.
Abi kapıyı tam kapatamadım, ben de anahtarı aradım.
<laughs> Bak ya.
Aç abi kapıyı, gireyim.
<laughs>
Eyvallah. Abi ver abi, benim de bir kelepçeyi çözsenedir daha.
Ondan sonra söyleyeceğim.
Düştüm mahpus damlarına öğüt verenden.
Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mahpus damlarına.
Ben size rüşvet teklif etsem.
Devletten avukat istiyorum ben. Bak ya.
Rüşvet mi?
Evet.
Tamam. Bunu da yazdık.
Bak ya.
Abi şaka yapmıştım ya.
Çok güzel. Sen şimdi gel sorgu odasına bakayım gel.
Ama ben araba <laughs> sahibiyim.
Takip et beni.
Oo iddialı.
Otur.
Otur lan.
Buyurun abi. Buyurun.
Şimdi araç senin değil mi?
Evet. Araç benim üzerime zimmetle.
Benim dedemin dedesinin dedesinden yadigar sayılmaktadır. Ben modifiye ettiğim için öyle. Evet. Yani benim.
Hı, tamam. Peki o arkadaşın yanında ne işin var senin? Madem tanımıyorsun etmiyorsun.
Ya ben şimdi birazcık memurlar var ya.
Ulan bu nereden dışarı çıktı lan?
Şimdi bak şöyle biz moteldeydik. Tamam mı? Bir tane memur bey vardı orada. Arabadan indirmeye çalışıyorduk o deli abiye. Sonra işte neydi onun ismi ya? Bu adam dedi kanka gel bir tur atalım dedi. Ben de tamam dedim ama arabayı ben süreceğim dedim. Dedi hayır ben süreceğim dedi. Sonra dedi ki işte ben bu arada yumruk attı. Dedi ben mi süreceğim lan dedi. Ben de tamam abi dedim. Tamam gel sen sür. Ama dedim bak düzgün sür. Bak polislik olmayalım dedim. O da tamam dedi, tamam mı? Sonra bir baktık arkadan sen geliyorsun.
Lan oğlum departmana girip polis kaçırtıyorsunuz lan.
Departmanda değil abi. Departman sen bizi getirdin. Biz gelmedik ki. Memur bey.
Buyurun, ne vardı?
Memur bey, bu yanımdaki yavşak
Ben mi sizi getirdim?
Evet.
Hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu.
Buradaydı. Abi arabam burada.
Bak son kez söylüyorum.
Arabam burada bak. Arabam burada burada.
Ya tamam çık, tersten giderek al. Oradan çıkamazsın.
Ama neden? Tamam.
Hayran anlamıyor musun?
Anlamıyorum. Yes on the boss. Tamam.
Bir şey soracağım.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti.